Arkadaşlar selam. Bu haftada yeni bir noktadayız. Eskişehir'deyiz yine. Eskişehir'e bağlı Beşik Deresi bölgesindeyiz. Ee, Beşik Şelalesi az önce deneyimledik. Harika, güzel, keyifli küçük bir şelale yapılmış. Doğal oluşum daha doğrusu. Burada da bir mesire alanı var. Eskişehir'e toplam kırk kilometre uzaklıkta. Keyifli bir mesire alanı. Bu hafta değişiklik yaptık. Yürüyüş ekibimizle gelmedik. Münferit olarak. Ben ve Deniz birlikte geldik. Çadırımızı kurduk, kampımızı kurduk. Şimdi doğayı keşfe başladık. Burada harika bir yürüyüş güzergahı var. Yine doğa içi. Bakir, keyifli bir alan. Kuş seslerinin olduğu gayet doğal, keyifli bir orman platosu. Dere sizi mesire alanına kadar takip ediyor. İçeride çok güzel piknik yerleri mevcut. Kendi restoranı, temiz sayılabilecek tuvaletleri var. Girişte yüz lira olmuş giriş ücretleri. yüz T L'lik bir giriş ücreti alıyor. Onun dışında başka bir ücret yok. İçeride beğendiğiniz, istediğiniz konuma masa sandalyeleri kullanarak işte piknik masaları var. Şu şekilde gördüğünüz gibi temiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Yani bizim insanımız temiz kullanmış, harika bir yer demek isterdim ama maalesef yine pislik içerisinde çöpe atılmış, içki şişeleri atılmış. Ama içeride e, belediyenin çöp arabaları düzenli olarak çöpleri topluyor, temizlik yapılıyor. Yani biz çok keyif alacağız. Umarım siz de görüntülerden keyif alırsınız. İyi seyirler şimdi.
Ayağını komple pedal gibi koy. Zaten herkes içeriye kadar girmiş. Biz sabahleyin nereden gireceğimizi bulamadık. Girişe daha yakın bir konuma bıraktık aracı biz. Ya araç çadır olduğu için çok ilerleyemiyorsun. Ya araçtan vazgeçeceksin ya çadırdan <laughs> vazgeçeceksin. Ama ileride burada küçük çadırla da gelinebilir buraya. Kuş sesleri muazzam ya. O kadar doğada birçok yer gezdik. Bu kadar net. Değil mi? Kuş sesi duyduğumuz bir yer hatırlamıyorum ben. Yani gece de burada keyifli kalınabilir. Çünkü birçok kamp yapan insan olacağı için hani biz güven duyarak kalacağız. Yaban hayatı yine mevcut. Ayılardan bahsettiler. Burada ayılar varmış ama ben iki ayaklı ayılardan daha çok korkuyorum burada. Dört ayaklısından sıkıntı gelmez herhalde. Eskişehir'den kampa gelenler çok fazla. Ama ağırlıklı olarak civar köylerden, yakınlardan gelen insanlarla tanıştık. Keyifli güzel bir alan yapmışlar.